2 saat 13 dakika.
2 saat 13 dakika. Evet, Bolu'ya gitmek üzere çıktığımız yolda bir küçük mola verdik. Çünkü çok güzel bir şey gördük. Ay, o kadar uzun süredir dere görmüyormuşum ki. Hava esiyor ama çok güzel. Atlas asla durmadığı için bu arada bir yerleri çekemiyorum. <laughs> Göstereceğim şimdi dereyi. Harika ya. Çok güzel. Ama işte ne olur ya. Ne olur şunu yapmayın artık ya. Her yer çöp. Dağın başına kadar güzel bir yerdeyiz. Burada bile çöp var. Burada akan bir tane çeşme gördük. Görünce hemen durduk. Ve oradan su dolduracağım. Kahve yaptığım şey boşaltacağım. Evet, zorla mont giydirildim. Devam ediyorum. Şimdi çeşmeyi göstereceğim. İşte bunu görünce durduk. Şimdi su dolduracağım. Çalkalayayım şöyle. Of, buz gibi. O kadar güzel. Buz gibi su. Harika. Doğru düzgün bir açılış yapıp anlatamadım ama şu an Bolu'ya gidiyoruz. Abant'a yaklaşık 20 kilometre kaldı. Yolun bir kısmında arabayı ben kullandım. Bu benim için çok önemli bir şey. Bir kısmında Mümtaz kullandı. Çünkü yollar inanılmaz virajlı ve her yer tır. Ona rağmen bence çok iyi kullandım. Aferin Aleyna. Canım benim. Muah. Neyse şimdi Abant'a doğru gidiyoruz. Devam ediyoruz. 2 gece kalacağımız bir küçük böyle kaçamak gibi olacak. Atlas'la birlikte ilk defa otelde kalacağız. O yüzden önemli bir deneyim. Neyse benimkileri daha fazla bekletmeyelim. Gidelim artık otelimize giriş yapalım. Çünkü zaten saat akşam 6'ya çeyrek var şu anda. Şimdi otele giriş yaptık. Odayı dağıtmadan hemen odayı göstereceğim kısaca. Böyle kapıdan girince hemen burada bir banyosu var.
Dolaplar. Atlas'cığım. Atlas'a yatak koymuşlar. <laughs> Şöyle. Orman manzaralı odalardanmış bu. Bir de göl manzaralı olanlar var. Eğer oteli gezerken görürsem o taraftan da gösteririm. Şöyle burada küçük tatlı bir bölmesi var. Buradan da yine orman manzarası. Başardık. <laughs> Başardık çocuklar, başardık çocuklar. En güzel oda bizim odamız. Yatak rahat galiba. Odaya eşyaları attık, çıktık. Bu küçük adamı uyutup akşam yemeğine geçeceğiz. Görev başarılı. Yemeğe gidiyoruz. Günaydın. <laughs> Düşünceli. Düşünüyor sevdim seni. Çok güzel değil mi? Kırmızı biber çok güzel. Tam Atlas hazır uyuyorken birazcık makyaj yapayım, biraz da konuşayım dedim. Atlas uyandı.
Neyse onu oturtayım. Öyle makyaj yapıp konuşayım, ne yapayım. Evet. Şimdi birazcık böyle yüzümü şey yapacağım. Göz altlarımı falan kapatacağım biraz. Toparlayayım. O arada da dün akşam neler oldu onu anlatayım. Biz otele giriş yaptık. Atlas yolda birazcık uyuduğu için aslında otele girdikten sonra uyuması için vaktimiz vardı. Saat 7, 7.30 gibi falan. Atlas'ı uyutmak için dışarı çıktık. Arabasını aldık onu. Normalde arabasında uyumayı çok seviyor diye. Ama dışarıda uyumak istemedi ve uyumadı. Biz de odaya döndük ve odada kucağımızda uyuttuk onu. Sonra tekrar arabasına koyduk. Arabasında işte üstünü kapattık falan, aşağı yemek yemeye indik. Her şey harikaydı, gayet uyuyordu falan. Tam yemeğimizin sonuna doğru uyandı ve o anda geri uyutamadık. Bu tarz tatil tarzı yerlerde böyle şeyleri birazcık takmamak gerekiyor. Yani çocuğun uyku düzeni 1-2 gün bozulabilir, çok da problem değil. O yüzden etrafa bakmasına izin verdik. Şöyle işte bir sürü insan gördü, onlara baktı. İşte yemekler, kokular falan çok dikkatini çekti. O yüzden güzelce böyle inceledi. Biz de yemeğimizi bitirdik. Sonra tekrar odaya geldik. Odada yine bütün uyku rutinlerini tekrar yaptım. Tekrar uyuttum. Uyudu. Bir problem çıkmadı. Ama odaya gelmeden önce böyle canlı müzik vardı. Oraya doğru şöyle bir baktık ve dün ilk defa şunu fark ettim. Şimdi bebeğiniz olunca ve bu kadar küçük olunca ne kadar her şeyi yapıyor olursanız olun bir şeylerden böyle eksik kalıyor gibi hissediyorsunuz. Mesela işte canlı müziğe gidemiyorsunuz çünkü bebeğiniz müzikte uyuyorsa orada harika gidersiniz ama benimki orada uyutmam lazım ki uyumaya devam etsin ama sessiz bir ortamda uyutup oraya girersem eğer garanti uyanırdı. O yüzden şöyle bir baktık o uyanıkken. Sonra odaya geldik. Atlas uyurken şunu fark ettim. Ya ben orada canlı müzikte olmak yerine çocuğumun işte uyuduğu, bizim böyle yatakta uzanıp dinlendiğimiz, işte bir şeyler izlediğimiz bir şeye çok daha okeyim. Veya işte dışarıda keşfedilecek bir yer olsa arabasında uyumaya devam edip işte yürüyebilirdik, gezebilirdik falan ama Bolu'da olduğumuz için hem burası çok soğuk hem de akşam birazcık karanlıktı. Otelin girişinde de böyle burada olan hayvanların bir chartı var. O hayvanlardan birini görmeyi çok şey yapmayı, gönüllü değildim yani. Her neyse onu fark ettim böyle. Bebeğim var ve bir şeylerden mahrum kalıyormuş diye kendimi birazcık zorluyormuşum gibi geldi. Halbuki bırakıp böyle içimi dinlediğimde burada olmak, Atlas'ın işte yanımızda uyuyor olması ve onun konforunun olması benim için şu anda daha öncelikli ve o beni daha çok mutlu eden bir şey. Orada iki tane şarkıya eşlik edip oynasaydım belki mutlu olabilirdim ama işte sonra odaya döndüğümde çocuğumu uyutmak daha zor olacaktı. Belki ağlayacaktı falan. O beni sonuç olarak hani günün sonunda daha stresli ve mutsuz yapacaktı. O yüzden Çok mutlu hissettim kendimi ve çok da dinlenmiş hissettim. Onun dışında gecemiz genel olarak güzeldi. Atlas'ı ortamıza alıp yattık. Aslında yatak var burada, bir tane park yatak ama şimdi bilmediği bir yerde ve etrafı tanımıyor falan. Gece uyandığında korkabilir diye yanımızda yattı. Gayet de güzeldi vallahi. Keyifliydi yani bizim için. Sabah kahvaltımızı yaptık. Ona bir şeyler denettik falan. Şimdi hazırlanıyoruz. Etrafa bir bakacağız. Nerede, neler var. Dışarıda bir yürüyüş yapacağız. Göle çok yakınız çünkü. Bir göl kenarına ineriz. Atlas'ın öğle uykusunu dışarıda şöyle temiz havada yaptırırız diye düşünüyorum. Neyse ben şimdi hazırlanayım hızlı hızlı. Çünkü çocuğum arkada beni bekliyor. Sonra bir yerlerde görüşürüz. En son hamilelikten önce giyebildiğim, hamileliğin ilk aylarında veda ettiğim kotum şu an oluyor. <laughs> Dışarısı soğuk. Böyle çıkamayız. Kazak, mont, tulum bir şeyler giymemiz lazım. Hadi dışarıya hazır hale gelelim, gidelim. Gidelim. Aa! <laughs> Bazen saçlarımı kestirdiğim için pişman oluyorum ama işte böyle anlarda hatta saçımı tutup saçımla birlikte gittiği zaman kısa olduğu için mutlu oluyorum. Çünkü uzun olsaydı halat gibi kullanırdı. Böyle kısa olunca elinden kaçıyor ama. O yüzden gel geri. Evet. Söylemek istediğim şeyler var mı? Evet. Böyle şu an dışarıya daha uygunuz. Soğuk, güneşli ama soğuk. Dolaşıyoruz. Yarın kar yağacakmış bu arada. Çok hızlı bir öğle yemeği yedik. Atlas uykusuzluktan böyle ağlıyordu, çok sızlanıyordu. Hemen attık kendimizi dışarı, gölün kenarında. Çocuğumuzu uyutuyoruz şimdi. Yürüyüş yapıyoruz. Umuyorum uzun uyursa güzel bir yerde kahve içeriz göl kenarında. Burası çok güzel, şimdi göstereceğim. Böyle bizim otel şurada. Oradan çıkıp böyle dümdüz yürüdüğünüzde yürüme alanları var gölün kenarında. Çok korktum. Neden? Suya düşeceğim sandım.
Zıpladı şeye.
Evet, yapmasa mıydım? Fotoğrafı koyacağım şimdi, tamam mı? Anlamazsınız yoksa. <laughs> Neden korktum? Atlas öğlen uykusuna yatırdık. Dedik ki gidelim bir kahve içelim. Kahveyi aldık. Tam içeceğiz. Uyandık. Sonuç olarak Atlas'ı oyalayarak kahve içiyoruz. <laughs> Evet, biraz daha uyuyabilirdin. <laughs> Benimkiler birlikte Atlas'ın son uykusuna yattılar. Normalde yarım saatten fazla uyumayan çocuk, öğlen uykusunda bile yarım saatten fazla uyumayan çocuk neredeyse bir saattir uyuyor. Yani normalde ben onu 5'ten sonra uyutmuyorum. Şu an 5'i 10 geçiyor saat. Tatilde uykular sayılmıyor, ne yapalım? Çok önemli değil. Uyandırmayayım şimdi. Bir tık geç yatar bugün. Eve dönünce de tekrar rutine döneriz. Çok sıkıntı değil yani. Ama böyle ben sıkılıyorum. Tek oda içinde. Ses çıkarsam çıkartamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Böyle duruyorum. Bu arada bayıldım ben bu otel işine ya. Hiç dönmek istemiyorum. <laughs> Yemeğim hazır. Bir tek çocuğuma bakıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Temizlik düşünmüyorum. Yemek düşünmüyorum. Bir aktivite derdim yok. Mis gibi aşağı in, yürü. Gölün kenarına git gel. Üşüdün, içeri gir. Isın, çık. Hiçbir şey düşünmüyorum. Harika. O kadar iyi geldi ki valla. Yani benim şu anda şunu fark ettim. Döndüğümde bir şeyleri planlı yapmam lazım. Yani haftalık yemek yapabilirim. Pazar gününden mesela bir liste oluşturup ona göre alışveriş yapıp yemek yapıp bir haftalık böyle yemek düşünmemek bile bana çok iyi gelecek. Veya temizliği biraz planlı yapabilirim. Veya belki de 1-2 gün ya da 2-3 gün gelecek birini bulabilirim eve bana yardıma. Daha rahat olur. Uyandılar. Otelde o kadar çok çocuk var ki bu arada. Yandan geliyor galiba. Ya da uyandılar, bir bakacağım. Hala uyuyorlar. Benimkiler uyandı. Çok güzel yağmur yağıyor. Ve dünyanın herhangi bir yerinde yağmur yağıyorsa biz dışarı çıkarız. Bu Geçerler ailesinin temel kurallarından biridir. Atlas'ı güvenceye aldık. Kendimize de şemsiye almaya gidiyoruz arabadan. Sonra birazcık yürüyüş yapacağız. Çünkü tıkır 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 çok güzel bir şey yağmur. Değil mi? Bir kere yağmurda çıkmanın avantajı, yağmurda ürkekler dışarıda olmaz. Yani her yer sakin ve boş olur.
İki.
Ayrıca şemsiyeden şu sesi duyarsınız.
Nereye düşürdün oyuncağını? Acaba? Aa.
Atlas oyuncağını <laughs> düşürmüş.
Vay.
Dur ben gideceğim alacağım.
<laughs> Abi buna.
Hayır.
Yağmur arttı ama.
<laughs> Tamam koşacağım. Ya Atlas oyuncağını çok uzakta düşürmüş. Gidiyorum şimdi. Görevimiz oyuncak.
Islanıyorum, ıslanıyorum, ıslanıyorum. <laughs> Çıkış günümüzün sabahından günaydın. Kahvaltı yapıyoruz. Sonra odaya çıkıp toparlanıp çıkacağız. Eve dönüyoruz. Şeyi göstereceğim bu arada. Niye şimdi kahvaltıda açtım? Atlas'ı ben burada ek gıda işlerini nasıl yaptım onu göstereceğim. <laughs> Bir de Atlas'ı nasıl oyaladığımızı göstereceğim şimdi. Öncelikle rendesini yanımda getirdim. Kırım açık büfeden herhangi bir meyve alıp soyup rendeleyip veriyorum. Kendisini de böyle salatalıklarla, su şişeleriyle oyalıyoruz. Atlas'ın 6,5 aylık ömründe ilk kar görüşü. Çok haberi yok gibi ama. Çok güzel yağıyor. Kocam, İnşallah yolda kalmayız.
Ben çok severim. Yok yok, kalmayız.
<laughs> Mümtaz bir posta götürüyor şimdi çantaları. Bebekle çıkmak çok zor. Niye sessiz konuşuyorum? Atlas ilk uykusunda çünkü. Otelden çıkışımız 10.30'da. Şimdi Atlas ilk uykusunu uyuyor. O uyandığında direkt böyle kolay çıkalım diye Mümtaz bir posta çantaları götürdü. Bebekle bir yere gitmenin bence birkaç tane zor şeyi var. Bunlardan bir tanesi onun her şeyini getirme isteği. Yani aslında bir sırt çantasıyla gelebilecek kadar az kaldığımız bir yerde bir bavul, bir sırt çantasıyla geliyoruz. Çünkü işte Atlas ek gıda yediği için mama kasesi, kaşığı, rendesi, işte emzikleri, yakalıkları, kıyafet yedekli yedekli bezler falan derken çantalar çok doluyor. Bir bence o şey böyle çok kalabalık gitmek sıkıntı ama muhakkak o tek çantaya düşürülebiliyordur. Yani ben biraz daha o konforu sevdiğim için bu kadar doldurup getiriyorum aslında. Aslında onun dışında hani uyku saatlerine göre kendini konumlandırmak vesaire benim için çok büyük sıkıntı değil. Zaten çocuk yani gündüz çok uzun uyuyan bir çocuğum yok benim. Yarım saat yarım saat uyuyor. Sabah şimdi işte yarım saat uyuyacak, uyanacağız, uyanacak, kalkacağız, gideceğiz falan. Yolda uyumayacak muhtemelen. Yani bir gün uyuyor, yolda bir gün uyumuyor. Hiç anlamıyorum Atlas'ın o dengesini. Arabada uyumayı seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum. Bazen kendi arabasında uyumayı çok seviyor. Bazen sadece kucağımda uyumak istiyor. Bazen kucağımda uyurken sıkılıyor. Yatağa yatıyoruz öyle uyuyor. Değişik yani. Bir gün bir gün tutmuyor. Neyse şansımı zorlamayayım. Artık konuşmayı bırakayım. Çünkü uyanacak. Erken uyanmasın o kadar da. Biraz uykusunu alsın. Yola gideceğiz ya. Ve yola çıktık. <laughs> Ne kadar gösteriyor?
2 saat.
2 saat.